Merhaba arkadaşlar, Afganistan Part 3'e hoş geldiniz. Bayağı bir böyle videolar var. Ben mümkün oldukça sizlere yüklemeden önce montajlamaya çalışıyordum. Biliyorsunuz ki YouTube direkt attığınız zaman banlıyor veya böyle uyarı yapıp ihlalden kaldırıyor videoyu. Ben mümkün oldukça izleyebileceğiniz şekilde yapmaya çalışıyorum. Burada tabi Taliban'a karşı koyan askerler var. Bir baskını bu sefer Amerikalılar yapıyor. Bu ve buna benzer videolardan bol bol atıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Şimdilik iyi seyirler.
Between those fucking buildings!